Merhaba Murat Hocam.
Merhaba Leman.
Tansiyonumuzu ne sıklıkla ölçmeliyiz?
Tansiyon ve nabız değerlerimiz gün içinde sabit seyretmezler. Nasıl ki bir araba yol alırken gaz ve fren pedaline basıldıkça hız ibresinde değişkenlik gösterir. Gün içinde aktivite durumumuz ve düzeyimizde, psikolojik dalgalanmalarımızda, gıda ve içecek alımımızda ve kafein ve nikotin tüketimimizle kan basıncımızda dalgalanmalar olması da beklenilen bir durumdur. Sağlıklı ve risk taşımayan genç insanlara yılda en az bir iki kez, risk taşıyan insanlara ayda bir iki kez, kalp damar hastalarımıza ve tansiyon hastalarımıza haftada bir iki kez rutin olarak şikayetleri olduklarında ve hekimlerine gitmeden birkaç gün önce tansiyonlarını ölçmelerini öneririz. Hiç ölçmemek sizi riske atarken tansiyon cihazından hiç ayrılmamak da sizi hastalık hastası edecektir. Yani ne çok takıntılı olmak ne çok rahat olmak. Her konuda olduğu gibi bu konuda da itidalli olmak en iyisidir.